Hepinize yeni bir Mobile Legends Magic Chess videosundan daha selamlar millet. Şöyle serisinden bir iki level çoğu ile oyunumuza başlıyoruz. Başlangıçta Vadir'i seçtim zaten. Genellikle başlangıçta Esmeralda'yı seçmeye çalışıyorum ama atlayıp Esmeralda'yı direkt kaptıkları için, benim de arkada video programı vesaire olduğu için Esmeralda'ya yetişemiyoruz. O yüzden bu tur bununla başladık. O özellikle oyunun başında güreşçinin güçlü bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Ver ilham ver, şu an ışınlanmalık bir şey istemiyorum. Beninin kapanıyla girdiğimiz için ışınlanma işimize yaramıyor. Aksine ışınlanma şu an bizim işimize taş koymuş oluyor. Şuradan seni bir kasa verirsek. Karşımızdaki adam da güreşçi buff'ını açmış. Bizim bir ekstra iki level çoğumuz var. Ona kıyasla. Bir de adam üstünde beşinciyi çağırdı bak. Adam mı artık? Adam değil gibi ama adam dedik. Tamamdır. Burayı da hallettik. Gel bakalım şöyle yapalım. Hazır videonun başındayken sizler de videoyu beğenip, yorum yapıp paylaşıp abone değilseniz de <laughs> abone olarak destek olabilirsiniz. İstatistiklerde görüyorum bir sürü abone olmayıp sürekli izleyen insan var. Basıverin o tuşa da sayımız yükselsin yahu. Şimdiden teşekkür ettim. Bedava Argus'u da aldık. Bedenin kapanıyla çoğu seviyorum çünkü biri içine girince çoğu etrafı dağıtıyor. Birilerinin girme ihtimali artıyor. Seni satsak bile paramız yetmeyecek şu an. Sandık turuna bakın, gelmeden önce elinize tutabildiğiniz kadar para tutun. Oyun genellikle sandık turundan sonra zaten şekillenmeye başlıyor.
Şuradan bir bakalım kaç güreşçi var. Şeydi mesela Aldus'u bayağı almışlar. Abi video mu? Yes. Aynen kardeşim. Kıbrıs polisi tanıdı bizi Kıbrıs. Ah, ah. üç yılcık Kıbrıs'ta yaşamıştım. Gezdirdim kendimi. Neyse. Bak ucundan ucundan kaldı hepsi. Seni abi biz takip ediyoruz. Cansın kardeşim. Şimdi iyi hadi bunu ver. Şunu almak da işe yarayabilirdi. Çılgınlık yapıp bunu atlamak istedim. Azıcık hasar artsın diye. Ejder katiline şey oldu. Ejder avcısına daha doğrusu. Hatta bir de şöyle yapalım. Yandan ekstra bir buff daha açmış olalım. Dur. Demin arkadaşa yazmayı unuttuk. Gerçi şöyle videoyu izler de biz gene yazalım. Ama Maşa burayı götürür. Bizim item kime gitti? Biz item aldık da. İtemi de Aldus'a vermiş. Beleşinden bir Hayabusa geldi oradan. Şimdi bakın en kritik bölgedeyiz. Nasıl ilerleyeceğimizi şunu seçmek zorundayız. Aklımda yandan böyle yılan bir build var. Onu düşünüyorum bir yandan. Hangi yılana gitsem diye. Bak o da benim kapanıyla oynuyor. Beniciyiz yahu.
on golda kadar refresh atabiliriz zaten, yeter. Ha on altı var ha on var, zaten fark etmiyor. Gelecek para aynı para da. Şu an üzdüm. İlk altı saniyede buradan bir üç yüz alıyoruz. üç yüz saldırı gücü de bayağı etkiliyor bu arada. Onu bir altılasak efsane hayvan gibi vuracak yani, maşadır vesairedir de. Ya Valir için o kitabı alsak çok güzel olur da. Ben full artı full A D'leri kasmak istiyorum şu an. Seni almamak için kendimi zor tutuyorum şu an. Hmm. Aslında şuradan Elementalist'ten seri seri bizimkiler ulti bastırabiliriz de. Güzel, iki gold aldık beleşinden. Ha, bunu da keseriz. Ona bir tane zaten güreşçiden stun vursak ölecek derken öldü.
Even the sharpest sword needs a man to wield.
Şuraya bir kilit atalım. Şuradan bir level atlatalım. Orayı tutmak lazım. Bu arada dört tane çoğu kalmış oyunda. Bize lazım üç tane çoğu. Ne kadar zaten hayvan gibi hasar çıktığını siz de görüyorsunuz. Gerçi bir saniye para gelince alıyoruz zaten. Hadi el bitsin, parayı versin. Şu an alabiliriz. Fayda altını bu saatten sonra geliyor.
Neyse satmayacağım da dursun, turu kaybedersek satacağım. Uzun bir aradan sonra zafer serimiz bozuldu. Seni satıyorum. Onu Granger'la değiştirme sebebim de şuradan Los Pecados açılsın diyeydi. Şu lazım bize. Ejderha katilini çok insan kasmadığı için zaten bu kristallerde vesaire bir avantajımız oluyor. Tamam, çok güzel. Bunu sana gitmesi de iyi oldu. Los Pecados'ta bu bunlar öldürürse oradan bir para alıyoruz en azından. beş, on iki, on iki. Neyse diğerine bakamayacağım. Şuradan bir savaşı açalım. Çok güzel. Baksanıza bıraktı hasarı. Üstüne para kasıyorum. Ne güzel kardeşim. otuz sekiz gold'umuz var. Tam level atlatabiliriz ama. Çok güzel. Şimdilik böyle yapabiliriz. Çünkü ejder katilini şu an kullanamıyoruz. Maşa'yı da üçlersek ikisini birleştiririz, efsane olur.
We will return to our
Gele gele bir gold geldi ama olsun.
Şimdi burada şöyle bir iki ufak yenileyelim. Kimin en çok üçleneceğini düşünmüyorum ama tutalım bakalım elimizde. Şu an Maşa'yı üçlesek çok güzel olacak. on üç on üç dokuz daha oyuna gelmemiş. Geldiyse de kimse almamış. Silahşör Sui. Böyle bir şey olacağını biliyordum ama silahşörü gelme yerine şeyi daha yüksek görmüştüm. Hmm. Ejderha katili. Avcısı artık ejderha neyse onun gelmesi. Bak şimdi o. Aldus'a gitti. Hmm. Acaba senin Maşa'ya mı versek? Maşa'nın saldırı hızı daha fena olduğu için ona vermek istedim. Seri seri hem kritik atar hem can çalar bir şeyler yapar diye düşündüm. Veya Aldus'a da verebiliriz. Niye bu kadar çok vurdu bize birdenbire? Biz seni Aldus'a verelim. Vazgeçtim ben. Şu an için elimiz sıkıntıya girdi ya. Yerleri çok saçma. Bir tane düzgün hero gelse on numara oturtacağız da. Adamlar birdenbire çok güçlendi. Adamın eli bayağı iyi bu arada. Şu maşayı bizim direkt üç yapmamız lazım.
Belki bir şey gelir dedim, gelmedi. Çoğumuz üç oldu az önce. Aldous üçlemek için çok önemli bir adım da aldık onu da. Şuradan artı bir de çok güzel oldu şu an. Şu an böyle elementalist açabiliriz. Bir tur daha bekleyip para kasıp o parayla leveli sekiz yapıp şunu direkt dörtlü edebiliriz. Bir dursun bakayım, şöyle bir bakalım. otuz altı yemeyiz herhalde. Tamam, çok güzel. Hayvan gibi hasarımızı bıraktık orada. Ya çok saçma hasar vuruyorsunuz cidden. Şu adam bayağı farklı kesmişiz de. Hadi oğlum parçalayın hadi. Hayvan gibi hasarınız var. İlk yedi saniyede yok etmelik bir hasarımız var. Çok güzel.
Acaba Estes tutmak mı daha mantıklı, seni tutmak mı daha mantıklı? Bir tur beklesin bakayım böyle burada. Bir hasar analizi yapalım ona. Herkesin canı çok eşit, çok saçma bir noktada oyun şu an. Şunu üçlememiz lazım. Kaç tane Aldous kaldı oyunda? sekiz tane Aldous var. Gelmesi lazım artık. Silahşör mü alsak, ejder katili mi alsak? Şöyle bir antican çalma. Al. Oğlum item nereye gitti? Yenileyip Aldous aramayı unuttum bu arada. Bizi yenen tek adam denk geldi. Az önce yenileyip Aldous almam <laughs> gerekiyordu. Bak az önce silahşörü almış olsaydık altılanacaktı. yedi otuz üç. Ulan ucu ucuna yetmiyor silahşörü de altılayalım desek. Hadi oğlum, hadi be oğlum. Helal lan size, helal lan size. Kodex'te bir v bire kaldık. Bak şimdi şuradan bir tane bizde olmayan silahşör almamız gerekiyordu.
Tamamdır, elimizden gelen bu. onu altılık, onu dört dedik. Direkt sustur yedik. Bir tık kötü oldu. Hadi abi hadi, tokatla tokatla, stun at ona. Ah be ah be, saniyesi saniyesine gitti oyun. Ulan Hayabusa. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu da böyle lokum bir build oldu. Ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.